Yurt dışı siparişi olacak mı? Olmayacak gibi şu an. Aa oluyor. Yetiştirebilirsem olur. <laughs> olur herhalde. <laughs> kızlar boşuna abilerin sevgilinin tişörtü. Sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum erkekler. Bokine, he. Ha? Arbi söylüyorum. Ya hediye manitalarını hediye alıyor kızlar ya da kendilerini alıyorlar ha. Konuşuyorsunuz herkes ben iki kişi tarç giyiyorum falan ama pezevenk sen gidiyorsun millette sağda solda 400 liraya hoodie mi olur a... yazıyorsun. Bu kız biliyor piyasayı alışverişi yapan bilen insan. Geziyor bakıyor Aa, güzelmiş diyor alıyor susuyor ürün geliyor gidiyor yani tertemiz. Bizimkiler böyle bekliyor. Bir ürün çıkar da 1200 liraya çıkar onu da koyayım. Bundan sonra İkinci dropta yoklayacağım. Eğer üçüncü dropta sadece erkeklerin zulmünü yaşıyorsam kız markası açıyorum. Elbiseler, sütyenler, ilk çamaşırları, bikiniler, kadın kıyafetleri <laughs> ama hepsi simsiyah ve kuru kafalı. Baba erkekler nasıl triggerlanıyor bak bazısı bazı bak bak. Yok ya güzel. Şeyleri güzel. Ya benim bu yeni drop'um asıl olay yani. İkinci drop'ta harbiden bir tarzı yakalamaya çalışıyorum. Olursa güzel olacak. Dört. Boxer çıkartacağım bu arada. Ha. Harbi istiyorum. Ben de istiyorum. Ben don bulamıyorum kendime göre adam gibi. Bari benim kıçıma uygun olan bir şey herkesin kıçına olur bir şekilde bedeni doğruysa. Pamuk gibi. Bir de ben böyle donda çok rahatsız olan bir adam. Boxer don karışımı. O böyle şey gibi olmalı ya. Nasıl diyeyim? Bak bu. Bu ya. Bak. Böyle olacak. Hissetmeyeceksin. Altında mı, çıplak mısın, giyinik misin anlamayacaksın. Çok kilo almışsın ondan abi. Aynen kanka. Oyunun adı Hayde 2. oyunu verme. Bir dakika oyunun adı Hayde 2 ama çok saçma oyun ekrana vermeden bak. Kanka sen bir trollün gibi. Don eksikliğine baksın rahatlığında ben yaklaşık olarak 20 yaşıma kadar hep boxer giydim. Nasıl giyiyormuşuz lan onları? 21 yaşıma kadar boxer giydim. Çok rahatsız bir şey ya. Harbi boxer diyorum ama bu. Abercrombie boxerları. <laughs> Dizinin üstüne kalır. Şort lan o bildiğin. Maya Gerçekten çok kötüymüş oğlum. Bence rahat işte. Bana da çok rahat geliyordu. Annem bir yerden bulmuş onları. Çıkardı verdi bana. Böyle üzerinde kuşlar muşlar bir şeyler böyle. Kalın bir kumaş al giyersin dedi. Dedim ulan 15 sene önceki donlarım yani niye sende duruyor hala anne niye evde duruyor onlar dedim. Şöyle bir tane bir denedim. Yok daralırım. Normalde ne giyiyorsun? <laughs> don giyiyorum ne Don dediğim ne o? Ne deniyor onlara? Ne baksır ne silip. Bir adı vardır onun. Giymiyor. Hayır <laughs> giyiyorum da ne onun adı? Üçgen ne ya? Yok <laughs> lan üçgen giymiyorum. Ayak mısın? Paşa donu. Silip don. İmparator Donu. onu <laughs> Bir adı vardır onun. Ama bunlar değil eminim. Düğmeli mi? Değil. Çıkartıp göstereyim mi oğlum nereden bulacağım don? Önü düğmeli mi? Değil işte Boxer'ların önü düğmeli oluyordu ama... Ben önü düğmeli Slip Donu da gördüm oğlum. O yüzden düğmeli doğru bir yönlendirme değil. Slip donun önüne düğme koymuş herif. Saçma bir şey lan. Ya boxer işte. Benim dediğim bence Boxer ama... Çocukluğumdaki boxer bu boxer değil. Ya bakacağım ya. Boxer don. E tamam. Bak gösteriyorum. Banlanmayız. Donla da banlanmayız ya. Bak şimdi arkadaşlar. Bir gün bok konuşuyoruz bir gün don konuşuyoruz. Ne salak bir ortamda. Bak şu soldaki var ya. Bu soldaki de benim o işte eskiden giydiğim boxer'lar. Tamam mı? Bak bu bir. Zaten diyor erkek boxer. Bekle. Ooo. bunlar fotoğraf çektirmek için içine maket koyuyor. Bu ne ya? Bir taktik var, teknik var biliyor musunuz? Yapıyorlar. Hepsi çok çirkin ya. Bir düzgün bir şey var ya bulmaya çalışıyorum da. Heh. Vücut da aynı benim vücut zaten. Bak bir de bu var. Şimdi bu da baksır diye geçiyor. Tamam mı? Bu da baksır. Bunlar en rahat abi. Ama kumaşı düzgün olacak. Anlatabildim mi? Yumoş olacak böyle. Baksır bu zaten. Bebeğim. Bak iki tane baksır tipi var diyorum sana. Az önce gösterdiğim de Boxer, bu da Boxer. Ben bu ikinci gösterdiğimi seviyorum diyorum. Silip de değil kardeşim. Slip'i de göstertme bana. Silip üçgen dondur bizim bildiğimiz. Ya yeni nesilde ne konuşuluyor bilmiyorum şimdi abi. Bizim zamanımızda Boxer ilk gösterdiğimdi donda, üçgen dondu işte. Kilottu yani o. Kilotla Boxer çıktı zaten. Bizde başka bir şey yoktu. Sonra bunların fil burunları çıktı. Fil Boxer. Yok kıçıl ceplileri çıktı, bilmemleri çıktı. Bir sürü şey çıktı ya. Yani. Kilot değil o, şort. Ha mesela bizde de şu... <laughs> bizde ne... hangi dünyalarda yaşıyoruz arkadaşlar? Bizim mahallede, mahallede bunun adı göt kapatandı. Sizin mahallede çük saran olabilir. Sonuç olarak ikisinin de aynı hizmeti var. Yani özetle ben çok bol olmayan, çok dor dar olmayan ve dizinin üstüne kadar değil de... ...kaval kemiğinin yarısına kadar saran... Pamuk donları seviyorum. Heh. Ya abi ailenle sen Bel altı girmesek mi? Oğlum ne bel altı bu don? Ailenle izliyorsan sor annenin babana sor bir don giymiyor musunuz sizde? Don konuşuyoruz. Bokunu çıkarmayın abi her şeyi böyle sansür sansür ya. Mesela annem baban diyorum yapsın. Şimdi bu konuştuğumuz ne? Don hangi don? İnşallah yani. Lan don konusunda bile anlaşamayan bir millet olduk. Biz nasıl Filistin'i konuşacağız? İsrail'i konuşacağız. Devleti yok efendime söyleyeyim, siyaseti konuşacağız ya. Şurada don için birbirini kesecek adamlar görüyorum ya. Çocuğum baksın senin de alana. Dumuk geği. Böyle tipler böyle. Allah'ım sen sonumuzu hayır et ya Rabbim. Adam ailesi izliyordu abi. Evet artık izlemiyorlar. Beni de izlemiyor artık. Eksi üç izleyici. <laughs> <Ya çok iyi. gülüyor> Ama babasının rehpesini yapıyorum. Şu. İşte i̇zleme lan böyle yavşakları. bu <laughs> çocuk. <laughs> <laughs> Bunlar terbiyeni bozar. seni de alan ha. Bizim ev sahibine söyle anasını akşam onun. Sen de git yürü Cuma'ya. Akşam gelirken de iki tane bir al bana. <laughs> Bak işte bu anlattığım şakacıklar sayesinde biz bu durumdayız işte. Herkesin beyin nerede neredeyiz, kim neyiz, nasılız? <laughs> ne düşünüyoruz, ne yapıyoruz? <laughs> sofra bezi deseni. Ha, sofra. Neyse don konusunu kapatalım ama don üretmek istiyorum. Don yani özetle don. Baksırım dizisi. Silip donlar yapacağım size özel. Önü düğmeli. Rock around the clock